Bugün aslında sakatlık oranı çok bırakan ama yeterince önem verilmeyen bir konu üzerine konuşacağız. Ön kol kesileri. Ön kol kesileri aslında bizim çok sık karşılaştığımız işler. Özellikle cama yumruk atma veya işte iş kazaları sırasında kesici cisimlerle yaralanma veya kesme motorlarıyla yaralanma sonrası ön kol kesileri olabiliyor. Bazen elin bütün fonksiyonlarının kaybıyla sonuçlanan aslında önemli yaralanmalar. Konu aslında bizim için çok önemli. Bazen insanlar bir parmak kopuğunu veya bir işte parmak ucu yaralanmasını kaybetmek konusunda çok çabuk hareket ederken ön kol kesisinde üzeri dikildikten sonra bu kadar aktif ve işte tedaviye yatkın davranmıyorlar ve kayıpları çok oluyor, değil mi hocam?
Hı hı.
Yani bu konu
Ön kolda birçok yapı var. Birbiriyle yan yana seyreden. Tendonlar, sinirler, damarlar ve onların altında da onları destekleyen kemik yapısı.
ve kemik yapı.
Bunların çeşitli kombinasyonlarda yaralanmasıyla biz karşılaşabiliyoruz. Elin neresi, ön kolun neresinin kesildiğine bağlı olmak üzere. Bunlar arasında tendon dediğimiz kasların kemiğe bağlanmak üzere daha sıkı bağ dokusu oluşturdukları yapıyı kastediyoruz. Yani kaslar, tendonlar kasların uzantısı olarak düşünülmeli. Burada tabii birkaç tane şey var, sorun var. Bunların en önemli olanı eğer bu kesinin aşağısında dolaşım kaybı varsa, elin veya parmakların dolaşım kaybı varsa, evet, bu bir aciliyet arz ediyor ve bu dolaşımın hemen sağlanması lazım.
Aslında şöyle söyleyelim, ön kolun dolaşımı aslında birkaç damardan kaynaklandığı için bazen hani bir damar veya iki damar kesi olsa bile elin dolaşımı bozulmuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta kemiklere kadar kesilen yaralanmalarda bazen elin dolaşımı hiç bozulmadan takip ettiğimiz.
Evet, çok çok nadir gördüğümüz bir şey ama yani yine de bahsetmek lazım.
Evet.
Ne gerçek acildir bir ön kol yaralanmasında? Sadece yaralanma bölgesinin aşağısında parmaklara doğru dolaşım sorunu varsa, kan gitme sorunu varsa bu gerçek acildir.
Genellikle ilk acil durumu üzeri kapatılarak aslında çözülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ama asıl ondan sonraki sorun nasıl oluyor? Yani işte biz En kısa dönemde bu işleri karşı karşıya, kesilen dokuları karşı karşıya getirmemiz lazım. Neden? Çünkü elin duyusunu sağlayan bütün yapılar aslında bu bölgeden geçiyor ve elin hareketini sağlayan bütün şeyler buradan geçiyor.
Yapılar buradan geçiyor.
Yapılar oradan geçiyor. Bu yapıların karşı karşıya getirilmemesi durumunda aslında geriye doğru çekilmeler oluşuyor. Her geçen gün bizim aslında aleyhimize.
Evet, kısalmalar olduğu için biz ameliyat yaptığımızda o iki ucu artık bir araya getirmekte zorlanıyoruz ve eğer çok gecikmişse getiremiyoruz.
İşte bizim mümkün olduğu kadar bu uçları karşı karşıya getirmemiz, uçları karşı karşıya getirdikten sonra da iyileşme sürecinin kısalmasını sağlamamız lazım. Mesela varsayın biz ilk 10 gün içinde karşılaşmadık veya hadi bilemediniz ilk 15 gün içinde karşılaşmadık, sinirleri karşı karşıya getiremiyoruz ve gergin şekilde dikmeye çalışıyoruz. 20 günün sonunda zaten artık karşı karşıya getirme şansımız kalmıyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Aslında bazı şeyleri başka yerlerden doku alarak tamamlamamız gerekiyor.
Evet.
Mesela sinirleri karşı karşıya getiremediğimiz zaman o zaman bacaktan damar alıp
Sinir alıp
sinir alıp o sinirlerin arasına eklememiz lazım ki sinir iletisi oluşabilsin. Ama bu da bizim iyileşme sürecimizi bozuyor veya geciktiriyor demek lazım.
artık kalitesini de azaltıyor. Hiçbir zaman ucuca dikilmiş bir sinirden beklenecek sonuç araya graft dediğimiz o parçanın konarak yapılacak ve elde edilecek sonuçtan daha iyi, hep daha iyi oluyor. Yani ucuca getirmek hep daha iyi.
Kesinlikle primer diktiğimiz, yani karşı karşıya direkt diktiğimiz, ucuca diktiğimiz sinir iyileşmesi kesinlikle daha iyi.
Onun için
O yüzden tabii bu sinirlerin el fonksiyonlarında da çok etkisi var. Mesela baş parmağın içeri bükülmesi veya parmakların şöyle pençe el haline gelip gelmemesi hakkında erken davranmanın çok önemli etkisi var. Çünkü sinir iyileşmesi aslında bizim çok yavaş olan iyileşmelerimiz günde 1 milim 1 milim uzuyor ve işte ne kadar çabuk bu iyileşmeyi başlar ve karşı tarafa ileti ne kadar çabuk gelirse oradaki kas erimeleri ve işte iyileşmenin erken dönemde oluşması kas fonksiyonlarının geri dönmesi konusunda önemli oluyor. Mümkün olduğu kadar bu iyileşmenin erken başlatılması lazım. Bir gün bir gündür.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar çabuk davranılması konusunda Gereklilik var bu konuda. Onu mutlaka belirtmemiz lazım. Bazı yerlerde damar ayrı yerlerde dikiyor, ayrı hekim tarafından dikiliyor, sinir ayrı hekim tarafından dikiliyor, tendon ayrı hekim tarafından dikiliyor ve kemik ayrı hekim tarafından dikiliyor. Aslında el cerrahisinin böyle bir özelliği var. Biz
Hepsini beraber aynı anda.
şöyle bir eğitim alıyoruz. Kemiği, kası, tendonu, damarı, siniri aynı hekim tarafından yapılıp takibi yapılması. Bu ne sağlıyor? Ya, gerçekten bu başka bir dal, el cerrahisi dalı. Hem plastik cerrahlar hem ortopedistler tarafından beraber yapılıyor ama plastik cerrahlar kemik işini, aynı zamanda sinir, damar vesaire gibi işleri, aynı zamanda doku eksiği olduğu zaman doku tamamlama işlerini aynı anda yapabiliyorlar. Yine aynı ben ortopedistim ve sen plastik cerrahsın ama biz el cerrahisi içinde yoğrulmuş insanlarız. Ve işte el cerrahisinin birimi bunların hepsini beraber yapabilen bir üst ihtisas.
Hı hı.
İşte diğer kısımda ya işte birinin birini yapıp diğerinin öbürsünü yaptığı durumlarda gerçekten hani işler biraz uzuyor ve karmaşıklaşıyor.
Her zaman o ekibi de bir araya getirmek kolay olmayabilir tabii.
Bir araya, evet.
O da bir zorluk.
Yani bu el cerrahisi tarafından yapılan şeylerde işte daha sonrasında yapılacak fonksiyon kaybında oluşabilecek rekonstrüksiyon veya işte tekrar geri kazanım işlemleri de yapılabilir diye söylemek lazım.
Hı hı.
Yani bir iş bir yerde yapılıp başlayıp bitirmesi ve sonrasındaki takibin oradan yapılması daha uygun olacaktır. Çeşitli sorunlar olabilir. İşte sinir iyileşmeyebilir, tendon yapışıklıkları olabilir. Yine damar onarımlarının doğru yapılmamasına bağlı elde soğukluklar ve elde soğuğa karşı intolerans oluşabilir. Bunların hepsi aslında yapılması gerekiyor. Bazı yerlerde damarlar onarılmadan geçilebilir ama biz bunu özellikle yapılmasını tavsiye ediyoruz. Gereğinde damar grefti olarak koyularak o damarların tamamlanması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü özellikle genç hastalarda bir ömür var önlerinde. O damar yaralanmasının araya damar greftleri konarak tamir edilmemesi sonrası ileride oluşabilecek soğuk intoleransları kışın insanların fonksiyon kayıplarıyla karşımıza geliyor. Veya yapışıklıklar oluşabilir. İleride bu yapışıklıkları çözmek için Tenoliz işlemleri veya gevşetme işlemleri yapılması gerekebilir. Özellikle bu sıcak sıcak yaralanmalarında mesela elektrikli testere ve spiral taşı gibi yaralanmalarda yaralanma ve sonrası tamirlerde bu sıcağın etkisine bağlı etraf dokuların adezyonları, yapışıklıkları çok fazla oluyor.
Hı hı. Sık karşıma çıkıyor.
Bunları mutlaka çok sıkı takip edip bazen erken dönemde gevşetme ameliyatlarının yapılması çok önemli.
Hı hı.
Bu işin ikinci önemli safhası belli bir süreç alçı takibi var ama fizik tedavinin bu işte çok önemli olduğunu söylemek lazım. Fizik tedavi gerçekten bu işin cerrahi kadar önemli bir safhası. Cerrahi ne kadar önemliyse sonrasında yapılacak fizik tedavinin de fonksiyonlarının kazanması konusunda önemli olduğunu söylemek lazım.
Hı hı.
Ön kol kesilerinin yeterince önemsenmediğini düşünüyorum. İnsanlar üzeri kapatılınca bazı şeyleri halının altına süpürmüş gibi oluyorlar. Çok çabuk davranmaları, çok aktif tekrar acil pozisyondan sonraki cerrahi müdahalelerin en erken dönemde yapılması gerektiği konusunda
Hı hı.
hareket etmeleri gerekiyor. Bu ileride fonksiyon kazanımları ve duyunun geri kazanımı konusunda çok önemli olduğunu tekrar tekrar hatırlatmamız gerekecektir. Başka söyleyeceğim bir şey yoksa
Ne kadar süreyle biz bu hastaları ameliyattan sonra alçıyla takip ediyoruz?
yaklaşık 4 hafta alçımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Alçı sonrası mutlaka iyi bir fizik tedavi almasını öneriyoruz.
Hı hı. Alçının esas amacı bizim diktiğimiz yapıların erken dönemde tekrar gerginliğe maruz kalıp kopmalarını engellemek. Bu amaçla olabildiğince az tutup harekete o kadar çabuk başlamayı planlıyoruz. Böyle bir gereklilik var. Ama çok çabuk başlarsak da bu sefer onların tekrar kopma riski var. O ayarı iyice sağlayıp alçı süresi, immobilizasyon süresi biter bitmez de hastaların hemen fizyoterapiye başlaması gerekiyor. Bundan sonra bizde işleri bitiyor mu? Hayır. Fizyoterapi döneminde de birkaç seans gördükten sonra tekrar bize kontrole gelip fizyoterapinin ne kadar uyumlu gittiği, ne kadar daha fazla emek sarf etmeleri gerektikleri konusunda bizden geri dönüşler alıyorlar ki
Artı sinir iyileşmesi tamamlanana kadar biz takiplere devam edip fizik tedavinde takiplere devam etmesi lazım.
evet. Hı hı. Başka cerrahiler gerekebilir diye.
Sinir iyileşmesi oluşunca kadar çeşitli atellemeler yapılıyor. Özellikle Şu pençeleşmeyi engellemek için mutlaka o atellemenin yapılması veya işte baş parmağın tekrar fonksiyonlarının geri kazanması için çeşitli elektrik verme dediğimiz işte kasların fonksiyonlarının sinir iyileşmesi sırasında kaybının olmaması için özel tedaviler alması gerekmekte. Bunlar ihmal edilmemesi gereken ön kol kesikleri sonrası aktiviteler.
Hı
Sakatlık oranı çok fazla olması nedeniyle ön kol kesilerine biz çok daha fazla önem verdiğimizi söyledik. O yüzden böyle bir video çektik.
hı.
Lütfen eğer kesiniz varsa ihmalkar davranmayın. Bir an önce aktif hareket edip tedavisinin yapılmasını sağlamaya çalışın. Son söz olarak herhalde bu yeterlidir.
Hı hı.
Bu videoyu çekmemizin amacı bilgilendirme amaçlıdır. Lütfen bu videoda konuşulan şeyleri sadece bilgilendirme olarak algılamanızı rica ediyoruz. Her vaka ayrıdır. Her vakanın yaklaşım tarzı ve işte tedavisi farklıdır. Bizim söylediğimiz genel bilgilerdir. Lütfen bu bilgilendirmeyi genel bilgilendirme olarak alın. Herkesin yaşadığı olay ve aldığı tedavi, yapılan işlemler farklı olmakla beraber genel bilgilendirmeyi böyle yapmaya uygun gördük. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.